Merhabalar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oxalis ismiyle bilinen uyku yoncası, diğer ismiyle süs yoncası olan bu güzelim çiçeği hakkında bilgiler vereceğim ve e, saksısından, soğanından ayırıp bir tane de ekip size nasıl çoğaltılabileceğini göstereceğim. Ayrıca nasıl sulamamız gerekir, nasıl yerde muhafaza etmemiz lazım, çiçeği e, ne kadar sürede bu boya getiririz, bunun hakkında da bilgiler vereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu görmüş olduğunuz yonca ismini üç yaprağından dolayı kaynaklı almıştır. Gördüğünüz gibi üç yaprağı var ve yaprakları oldukça da büyük. Uyku yoncası ismini de akşam olduğu zaman e, yapraklarını kapatıyor. Aynı şekilde çiçeklerini de kapatıyor. Şu şekilde de sürekli çiçek açıyor. E, susuz kaldığı zaman özellikle hemen kuruma yapar ve dallarını aşağı doğru bırakır, kendini bırakan bir çiçek. Oldukça yaprakları büyüktür. Benim bu yaklaşık bir senede bu boya geldi. Bir küçük soğandan ekilmişti. Şu anda gördüğünüz gibi bir yılda kocaman bir uyku yoncası çiçeğine sahibim. Sürekli gördüğünüz gibi çiçeklenmeler yapıyor bu şekilde ve e, şu şekilde gördüğünüz gibi çiçeklerini açmış olanı var mı diye bakıyorum, komple açmışı şu anda yok. Şu şekilde diplerinde kurumalar, kuru dallar olabilir. Bunlar e, sorun yaratan hastalık değildir. Bunları çekip direkt elinizde toplayıp alın arkadaşlar. Çiçeği nasıl yerde muhafaza etmeliyiz? Çok güneş görmemeli. Kesinlikle güneş yakar ama ışık gören kısmında bol çiçeklenme olacaktır. Çiçeğimiz e, mor renginde. Diplerden çiçekler açıyor. Sulaması, suyu çok seviyor. Susuz bırakmıyoruz. Sürekli toprağını nemli bırakıyoruz. Çok fazla güneşe çıkartmıyoruz. Şimdi ben size dibinden bir tohum çıkartacağım. Ee, soğanlı bir bitkidir bu.
Soğanından çıkıp ekeceğim. Nasıl ekildiğini, çoğaltıldığını da göstermiş olacağım. Şöyle. Bunu bir yerde gördüğünüz zaman dalından kopartayım, suya koyayım, suda çoğaltırım, köklendiririm yapmayın. Çünkü bu soğanlı, dibinde soğan olan bir bitkidir. Bunu dibinden çıkartmanız gerekiyor. Şu anda elime geldi. İncitmeden çıkartmak gerekiyor ama toprağını da ıslattığım için aslında bunu kuru şeklinde yapmanız daha doğru olur. Evet, şu anda elime geldi ve çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanın dibinden çıkarttım. Soğanı bu arkadaşlar. Bu şekilde soğanı oluyor. E, bazen bunun üzerinde dalları da olabiliyor. Bu şekilde de çıkartabilirsiniz. Bu ayrı olarak elime geldi dibinden ve çekip çıkarttım. Şimdi bunu nasıl e, toprağa alacağız, çoğaltacağız? Görmüş olduğunuz gibi toprağımı doldurdum. Direkt bir parmağımla oyuk açıyorum ve sadece dik bir şekilde, şu şekilde dik olacak şekilde içerisine bırakıyorum ve üzerini örtüyorum. Şimdi can suyunu koyup çok güneş görmeyen, yarı güneş bir yerde bekletiyorum. Bu yaklaşık bir yıl sonra benim görmüş olduğunuz bu çiçeğim gibi kocaman olacak. Bir yıl geçmesi gerekiyor üzerinden. Ama bulunduğunuz ortam eğer ki nemli bir şehirde yaşıyorsanız, nemli bir ortamınız varsa nemi de çok seviyor. Orada daha çabuk gelişimini gösterecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.